Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayım. Bugün bir turnuva etkinliği yapacağız. Engin Altıntaş kardeşimin özellikle bir isteği vardı. Turnuva videosu bekliyordu. Bugün girelim, turnuvamıza katılalım. İlk maçımıza başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Değişik bir arkadaş geldi. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kazanıp bir üst tura çıkacak mıyız? İlk golü yedik. Bomba kullandı. 2-0 öne geçti. Dondurdu beni. Sen çok oldun dedim. Yeter artık bu kadar. 2-1. 3-1. Özel güçlere bayağı bir saldırıyor. 3-2. Biz de kopmayalım maçtan. 4-2. 4-3 oldu. 5-3. Şimdi özel güçler bitince nasıl bir maç olacak ona bakacağız. 5-4. 6-4. Ya bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum ben bir şekilde ama bakalım. 6-5. 7-5. 6-7 oldu. Beraberliği yakaladık. Öne geçtik. Fişini çekelim, işini bitirelim. Koparamadık maçı. 8-8. 9-8. İki farklı hiç öne geçemedik. Ve ilk defa iki farklı öne geçtik. 10'a 8, son 14 saniye.
Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazanıyoruz. 12-8 ile maçı kazandık. Maçı bıraktığım için bir gol yedik, 12-9 oldu. Ben rakip bayağı bir sıkıntılı olabilir bizim için. Bakalım. Mücadelemizi yapalım. 1-0 öne geçti. Bizden güçlü bir rakip. Bayağı da bir gücü var. Bakalım ne olacak. Muhtemelen bu turu geçemeyeceğiz ama tabi belli olmaz. 4-1, biraz şöyle bir toparlamamız lazım. Oo. Nasıl girmedi ya? 5-1. 5-2 oldu. Kaleyi küçülttü. Yerden atabilir. Zıplıyor çünkü. Derken evet. Kaleyi küçülttüğün zaman zıplamayacaksın. Zıplayacaksan kaleyi küçültmeyeceksin. 6-3. İkinci turda veda edeceğiz büyük ihtimalle arkadaşlar. 3 sayı gerideyiz. Yani sağlam oynuyor. Bir de özel güçleri de duruyor. 7-5. Yani buradan döneceğimizi düşünmüyorum. 8-5. 8-6. Süper güçlerini de bıraktı zaten. Ah be. 9-6. 9-7. 9-8 acaba mı? Son bir şansımız var. Aa, atamadık. Atamadık. Şöyle deneyeceğiz artık. Çıkmadık candan umut kesilmez diye. Evet, kaybediyoruz arkadaşlar. Turnuvadan elendik. Bir tane de maç yapalım. Mystic Panda çıktı.
Evet, Mystic Panda ile Asil Samurai karşılaşması. Mystic Panda çok hızlı başladı. İlk golü attı. Yani lig içinde şu anda 10. sıradayım. Yani ilk ona girip bir kaç elmastı? 500 elmas alırım yani. Onun için bu maçlarda benim için önemli. Ama kötü başladık. Öğren de gel dedi ve sihirli kelimeyi kullandı. Evet, bana öğren de gel dedi, sihirli kelimeyi kullandı. Bakalım ne olacak. 3-2. 4-2. 5-3. Şöyle 5-4 yaptık. 5-5 beraberliği yakaladık. Büyük kale yaptı. Evet, 9-5 oldu. Bir anda dağıldık. Bunu son maç olarak düşünüyordum ama bir maç daha yapacağım çünkü bayağı bir sinirlendim. Karşıma kim gelecek bakalım. Evet arkadaşlar, son maçımıza başlıyoruz. Yani en az bir 15 gollük falan bir galibiyet bekliyorum. Hatta şöyle yapalım. Ben buna 20 gol atmaya çalışayım arkadaşlar. Zayıf bir rakip, bot karşımdaki. 20 gol atmaya çalışayım. Yani bir yandan da Arsenal Liverpool maçını izliyorum. Son dakika çok kritik bir yerden Arsenal serbest vuruş kazandı ama çok şey başlattılar maçı. Yani kaleye vursa çok tehlikeli olacaktı. Çok hızlı başlattılar. Niye öyle bir şey yaptılar anlayamadım. Son bir atak. Kaleci de çıktı ileri.
Ve Bayern Münih turu geçti arkadaşlar. Biz oyunumuza bakalım. Arsenal, yani klasik Arsenal. İyi oynuyor ama sonu bir türlü getiremiyor. Maça daldık, 20 golü biraz şey yaptık, unuttuk. Şöyle 11 yapayım biraz, şimdi oyuna yükleneyim. 12, 13, 14, 15, 20 olacak, 16, 17, 2 gol daha gelir mi? 19 ve 20. Hedefimize ulaştık arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.